Kimsin? Dur! Kimsin?
İstihbarat.
Aha. Civciv kuş beklerken atmaca çıktı Çetin.
Ne istihbaratı lan?
Ahmet Serkan sen misin?
Kim soruyor?
Ben soruyorum.
Başkanım derin çembere düştük.
Kardeşim, bu ülkede nasıl devrim yapacaksın ki? Her köşeden derinciler çıkıyor.
Muro'yu almaya geldim.
Sen kimsin Muro'yu gelip benden alacaksın?
Sen git benim kim olduğumu büyüğüne İskender'e sor.
Bırakın silahları!
Alın şunları, gidiyoruz.
Çetin, on alet kaseti al, baştan aşağı yalanlarla dolu.
Yürü.
Emredersin başkanım.
Sorgu yapacaksanız hiç zahmet etmeyin. Ben her şeyi itiraf ettim zaten, kasette var.
Yürü lan!
Ya ben size katılmakla beraber vekilliğimi yakıyorum. Ama bu iteleme, kakalama, kafaya basma siyaseti hiç hoş değil yani.
Alper. Bu ekibi toplayın, gizli bir yere koyun. Benden haber bekleyin.
Toplayın şunları.
Hadi.